İkinci derste devam ediyoruz. Sayı problemi benzeri kesir problemleri var. Sayı probleminde katı matı vardı. Burada 2 bölü 7'si 3 bölü 5'i var. Bir de 15x, 35x, 20x dediğimiz bölümler var. Oraya anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Tekrardan merhaba. Burada da x'i falan bulacağız. Sayı problemi benzeri kesir problemi çözeceğiz. Başlayalım isterseniz. Bir havuzun 2 bölü 5'i doludur. Havuzda bulunan suyun 1 bölü 3'ü kullanıldığında geriye havuzda 40 su kalıyor. Havuzun toplamı ne kadar? Bakın bu tarz soruları tavsiyem, şefin tavsiyesi. Şu paydayı kullanmanız. Yani 5 ile 3 var. Çarparsanız havuzun tamamı 15x olsun. Ya bunu kullanmazsanız biraz zorlanırsınız. Kesir de o ürünün işte havuzdur, para miktarıdır, öğrenci sayısıdır verilmiyorsa paydaların çarpımı kullanılabiliyor. Paydaların katı demiyorum bak. Katı her zaman işe yaramayabiliyor. Kalanda yaramıyor kat mesela. Çarpımı. Paydalar çok da büyük afaki sayılar geleceğini düşünmüyorum. Paydaları çarparsan çok daha sağlam. Çok soru çözünce anlayacaksınız. 15x. Şimdi 15x havuzun 2 bölü 5'i doluymuş. Çarpı 2 bölü 5 yapıyorum. 5'e bölersem 3, 3 kere 2 6. 6x dolu. Şimdi bu dolu olan havuzun 1 bölü 3'ü ne yapılmış? Kullanılmış. Şimdi 6x'in o zaman ben ne yapıyorum şu an? 1 bölü 3'ünü kullanıyorum. Yani 2x'ini kullandım. Şimdi 6x doluydu. 2x'ini kullanırsam geriye 4x dolu kaldı. Yani havuzda şu an dolu kalan kısım. 4x kısım dolu ne oldu? Kaldı. Soru neydi peki? Havuzda 40 litre su kalmıştı. İşte o 4x'lik kısım 40'a eşit olması lazım. Yani 4x eşittir 40 yapıyorum. 4'e bölersem x de buradan kaç çıkıyor? 10 çıkıyor. Ne sormuş? Havuzun toplam hacmi ne kadar demiş. Havuzun toplam hacmi 15x değil miydi? O zaman 15 ile getirip 10'u çarparsam cevap da kaç olmuş oluyor? 150 litre olmuş oluyor. Cevabımız 150 olmuş oluyor. Bu tarz yorumlar yapacağız. Biraz sayı problemleri benziyor konu aslında açıkçası. Ama burada tabii kat sayı kullanıyoruz. Eyvah eyvah Serkan. Ne yapmışım ben burada? Ortalığı karıştırmışım. İlk soruyu göremiyorum. Problem orada. Üçüncü soru mu? İlk soruyu nereden göreceğim? Göreceğim ben. Bir dakika. Nereden yaparız bunu? Bilgisayarla mı düzelteceğiz? Şuradan bakayım ben ilk soruya. Ha, olmaz mı? Dur şimdi hallediyorum. Gençler. Hemen çözüyorum. Şurada ilk soruya bakayım. Tekrar uğraşmayalım yani. Değil mi Serkan? Çok uğraştırıyor ya gerçekten. Şurada kopyalarken üstüne kopyalamışım. Şu anda nereden baktım da ben de bilmiyorum ama halledeceğim. Evet. Buradan buluruz. Kesir miydi bu Serkan? Bu ne? Yüzde kesir. Değil mi bu? Tamam. Sorumuz şu. Yeni bir şey açalım. Sizde var soru, bende yok. Sizde sıkıntı yok. Bir deponun 2 bölü 9 doluymuş. Depoya 30 litre su eklendiğinde deponun 1 bölü 2'si dolu oluyor. Şimdi deponun tamamına 18x diyelim. Lan olmadı. Serkan olmadı ya.
Nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapmamız lazım. Zoom in. Deponun tamamına evet oldu. 18x olsun. Bu deponun tamamı. Niye? 2 bölü 9 doluydu ya. 9 orada var. 2 de orada var. Teknolojiye bakar mısın? Soru da burada dursun istersen. Şöyle dursun. <laughs> Genelde 9 doluydu. 9 kere 18. Şimdi deponun ne kadar dolu? 2 bölü 9'un bu anda unutmazsınız en azından. Şimdi 18x'lik deponun evet 2 bölü 9 dolu çarpı 2 bölü 9 yaptım. 9'a bölersem 2 4x yapar. 4x kısım dolu. Şimdi biz diyor depoya diyor 30 litre su eklediğimiz zaman diyor deponun 1 bölü 2'si dolu oluyor diyor. Şimdi depoya 4x'lik depoya 30 su ekliyorum. Artı 30 yapıyorum. Eşittir. Depomuz ne kadar? 18x değil miydi? Bunun 1 bölü 2'si dolu oluyor. Yani yarısı dolu oluyor. Doğru mudur? O zaman karşıya 9x yazacağım. Yani şuna gerek yok yani. 18x'in 1 bölü 2'sini almaya gerek yok. Anlaşıldı mı? Alırsak o da 9x yapar zaten. Bunu karşıya attık. Eksi geçti 4x. O da ne oldu? 30 eşittir 5x oldu. X de buradan kaç oldu? 6. X'i bulduk. Ne sormuşuz? Buna göre başlangıç depoda ne kadar su vardır? Depo 18x başlangıçta ne kadar su vardır? Ha, 2 bölü 9 doluydu deponun. Yani 4x soruyor size. Dikkat edin, 18x sormuyor. 4x soruyor. X'i kaç bulmuştunuz? 6 buldunuz. 4 çarpı 6'nın cevap kaç geliyor? 24 litre gelmiş oluyor. Cevabımız nedir diye sorarsanız cevap aha. Bu videoda bir şey var ha, düşeceğim aşağı düşeceğim. Cevap C şıkkı. <laughs> C şıkkı 24. Cevabımız C şıkkı. Bismillahirrahmanirrahim. Sadaka madaka verelim. Evet. Sayıya geçtik. Kesire <laughs> geçeceğiz. Kesire lan. Yılar mı? Bizi yıldırabilirler mi sizce? Bunu hallettik ilk sorumuz. Devam. Mehmet birinci gün kitabın 2 bölü 5'ini, ikinci gün ise kitabın 1 bölü 3'ünü okuyor. Şimdi bakın burada şöyle yapmak lazım. 5 kere 3'ten kitabın tamamını 15x derseniz çok rahat edersiniz. Kitabın tamamı 15x olsun. Bu kitap. Birinci gün 2 bölü 5'ini okuyorum kitabın. Şimdi 15x'in evet 2 bölü 5'ini okuyorum. 15'i 5'e böldüm. 3, 3 kere 2 6x'i okudum. İkinci günde kitabın kalan kısmı falan dememişim. 1 bölü 3'ünü okuyorum. 15x'in evet yan yazamadım. 15x'in 1 bölü 3'ünü okuyorum. Yani 5x okuyorum. Adam ne demişti bize? Toplam 132 sayfa kitap okumuş. Bu ikisini topluyorum. Evet. Ne yaptı? 11x mi yaptı? 11x'in ne olduğunu 132 olduğunu söylemiş. 11'e bölersem x buradan kaç çıkıyor? 12 çıkıyor. X'i bulduk. Ne sormuş? Kitap toplam kaç sayfa? Kitap 15x değil miydi? Evet. O zaman 15'te getiriyorum. Yazacak o şimdi. Benden çekinir. 12'yi çarpıyorum. Cevap da kaç geliyor? 180 sayfa olmuş oluyor. Cevabımız ne çıktı yani? Adana gelmiş oldu. Bunlar elimiz alışsın soruları.
İki sayıdan birinin 1 bölü 5 ile diğerinin 2 bölü 3'ü birbirine eşittir. Bu sayıların toplamı 260. Şöyle yapalım. Sayının biri A olsun. Bunun 1 bölü 5'i ile B'nin de atıyorum 2 bölü 3'ü eşitmiş. Amaç ne biliyor musunuz? A ile B arasında ilişki kurdurmaya çalışıyor size. Kötü bir niyeti yok. İçler dışlar yapın. Sol taraf 3A, sağ taraf 10B gelir. 5 kere 10B gelir. O zaman burada da A'ya getirip 10K mesela çapraz, B'ye getirip 3K değerini verebilirsiniz. Bizim bu sayılarımızın toplamı kaçtı? A ile B'nin toplamı 260. Toplayalım. 13K oldu. Eşittir kaç? 260. 13'e böler isem K eşittir kaç olur? 20. K'yı bulduk. Adam ne sormuş? Büyük sayı kaçtır demiş. Büyük sayı kaç K'ydı burada? 10K'ydı. O zaman 10 ile getirip 20'yi çarparsam cevap kaç gelmiş olur? 200 gelmiş olur. Cevabımız E şıkkı çıkar. Tamam mıdır? 4'te burayı bitirelim. Hikayesi olan bir soru. Bak mesela hemen şekillendirdik. Görselde verilen power bank nasıl okunuyor? Power bank, bank diye mi okunuyor? Bank diye yazıyor ama. Serkan da onu her şeyi biliyor. Power bank tam dolu haliyle A marka telefonu 3 kere tam ve bir kere 1 bölü 3'ünü doldurduğunda şarjı bitiyor. Şimdi 3 kere tam dolduruyor. Bir kere de 1 bölü 3'ünü dolduruyor. O zaman şöyle yapalım. Bunun şarjı mesela 3x'lik bir hacmi olsun. Powerbank ne yapıyor? 3 kere tam dolduruyor 3x'i. Bir kere de 1 bölü 3'ünü dolduruyor. Artı x dolduruyor. 3x'in 1 bölü 3'ü 3'te 1 yani x oluyor. Yani powerbank'in hacmi 10x olur. Bu powerbank'in kapasitesi. Telefonun da kapasitesi 3x. Anlaşıldı mı? 3'e bölünen bir sayı verdim yani. Tamam. Buna göre kapasitesi A marka telefonun 5 bölü 3'ü olan. Bak şimdi 3x'in 5 bölü 3'ü olan, evet yani 3'lüğe gider. 5x olan kapasitesi ne var? B marka telefon var. O da burada. Bu da Pro Max demek. Serkan. Bu da 5x. Doğru mu? Tamam. Olan bu B marka telefonu bu power bank tam doluyken kaç kere doldurur? Power bank'in kapasitesi belli 10x'ti. Doğru mu? O zaman 10x'i bu da 5x olduğu için 5x'e bölerseniz kaç defa tam doldurmuş olursunuz? 2 defa doldurmuş olursunuz. Cevap ne gelir ya? C şıkkı gelmiş olur. Bu da şekilli şüküllü bir yorum sorusuydu. Bu normal telefon, bu da Pro Max. Evet, burayı bitir. Şimdi kalan kalana mı geçecektik? Evet, şimdi iki tane kalan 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 var. Zıplayan top, onları yapacağız. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın, benle kalın. Birinci soru nasıl çözdük unutmayın. Gördün mü? Her koşulda hazırız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.